Ceviz deposu Kırşehir'de hasat başladı, bahçeler bereketiyle çiftçiyi sevindirdi. Ceviziyle Türkiye'de marka haline gelen Kaman'da bereketli hasat dönemi yaşanıyor. Ceviz bahçelerinde çalışan üreticileri ziyaret eden İl Tarım ve Orman Müdürü Duran Seçen, coğrafi işaret alan Kaman cevizinin lezzetiyle marka değeri kazandığını söyledi.
Özellikle coğrafi işaret alan Kaman cevizimiz Türkiye genelinde meşhur bir ürünümüz. Coğrafi işaretimizi de aldık. Kaman ilçemizde yaklaşık iki buçuk, iki bin beş yüz ton civarında bir ceviz üretimi söz konusu. Bu bölge özellikle Kaman bölgemiz Hirfanlı Barajı'nın kenarında olan bir bölge olması nedeniyle hem toprak hem iklim özellikleri nedeniyle ceviz üretimi için oldukça önemli bir yere sahip.
Bahçesinde ceviz ve badem yetiştiren üretici Bayram Karakaya da yerli çeşitlerden kaliteli verim aldıklarını dile getirdi.
Burası dört yüz dönümlük bir ceviz bahçesi. İçerisinde yedi bin veya yedi bin beş yüz kadar bir ceviz ağacımız var. Yanı sıra iki bin beş yüz kadar da badem ağacımız var. Şimdi hasat yapmaktayız. Ee, sezonda burası verim olarak hemen hemen tam verime geçmiştir. Yani genelinde elli ton, altmış ton kadar bir verim almaktayız.